Gümüş üreticileri bunu sizden saklıyor. Gümüş parçaları artık asla atmayacaksınız. Gümüş takıları seviyorsanız ve kirli, kararmış zincir, yüzük, alyans veya sofra takımınız varsa ve atmayı düşünüyorsanız buna gerek yok. Bu videoda bu parçaları evinizdeki malzemelerle yenilemenin kusursuz bir yöntemini öğreteceğim. Önce parçaları örtecek kadar suyu kaynatın. Sonra diş macunu kullanacağız. Bir kaşık ekleyip iyice eriyene dek karıştırın. Diş macunu, gümüşteki lekeleri gidererek pürüzsüz bir cila ve parlaklık sağlayan hafif bir aşındırıcıdır. Diş macunu karıştıktan sonra kabartma tozu ekleyeceğiz. Bir kaşık ekleyin ve dökülmemesi için yavaşça arttırın. Kabartma tozu mükemmel beyazlatır ve kötü kokuları giderir. Gümüş eşyalarınız oksidasyondan dolayı kötü kokabilir, karbonat bu sorunu çözer. Oksidasyonu gidermek için bir kaşık tuz da ekleyeceğiz. Son olarak bir parça alüminyum folyo ekleyin. Bu çok önemli bir rol oynayacak. Folyo gümüşle temas ettiğinde iyonik değişim reaksiyonu oluşur. Tüm malzemelerle birlikte gümüşteki oksidasyonu gidermek için uygun ortam yaratır. Birkaç dakika kaynatın, sonra ocağı kapatıp soğumasını bekleyin. Süre dolduğunda etkileyici bir sonuç göreceksiniz. Bakın, parçalar şimdi çok daha güzel ve parlak görünüyor. Gördüğünüz gibi fark çok belirgin. Sanki mağazadan yeni çıkmış gibi görünüyorlar. Şimdi kurutun ve hazır olacaklar. Bu mücevherlerin inanılmaz parlaklığına bakın. Artık kötü durumdaki gümüşleriniz için bu yöntemi öneririm. Sonuç sizi de şaşırtacak, yeni gümüş almak için para harcamayacaksınız. Gümüşün ter ve parfüm gibi şeylerden kararması normaldir. Bu işlemi tekrarlayın, gümüşleriniz hep yeni ve parlak kalacak. İşte bugünün püf noktası buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.